Miran, günaydın.
<laughs> İyi misin anneciğim?
Günaydın arkadaşlar. Herkese merhaba.
Günaydınlar. Biz kahvaltı yapıyoruz arkadaşlar.
Resimler beklenmedik şekilde değişebilir.
Gördüğünüz gibi bugünkü kahvaltımız bu şekilde domates, peynir,
Hayır, dur.
Ee, bu
Sakın resmimi karalama.
salatalık.
arada, bu arada şöyle böyle bir küçük kahvaltı yiyoruz.
Şunu bana gösterir misin lütfen?
Bu arada da e, büyük kahvaltı yiyoruz.
Çok beğendim, bayıldım, harika olmuş.
Evet, bazen böyle, bazen büyük, değil mi Miran?
Hayır, bana inanmıyor musun?
E, bazen de pelot yiyoruz kahvaltı.
Tıpatıp çiçeğe benzemediği için beğendim. Benzemesi şart değil.
Evet.
Bu bir resim Bonbo, fotoğraf değil ki.
Bazen de Kellogg's yiyoruz, değil mi Miran? Yani kendi halinde. O zaman bize afiyet olsun
Anne bu
Ha, resim gidiyor.
arkadaşlar.
benim mi? Ben bunu elini sürdüm mü?
Evet anneciğim.
Çabuk ol, peşinden git.
Sürmedi. Ay halime bakın. Makbuş'la telefonla konuştuk arkadaşlar. Ee, bayağı konuştuk. Ondan sonra Miran'ı uyuttum. Almila yukarı çıktı. Kendime bir kahve yaptım. Oturuyorum balkonda. Miran uyansın. Bugüne sadece çocuklarıma ayıracağım bir gün olacak. Ee, Miran uyandıktan sonra Almila ne isterse onu yapacağım. Evet, bugün günümüzü Almila Su yönetiyor. Almila, bugünümüzü sen yönetiyorsun. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Ne isterse ne olacak?
Ee,
Ne isterse bugün onu yapıyoruz, değil mi Almila Su? Evet, şimdi markete gitmek istiyor. Biz de markete gidiyoruz. Miran kalktı. Ne yemek yemek istersin?
ee, yemek sosis bir de ee, hayır.
O zaman ben sorayım. Ee, pizza, pizza mı, makarna mı? Mesela pizza da yiyebiliriz.
Pizza.
Tamam, pizza yiyoruz bugün. Erişte yapacaktım ama pizza yiyecekmişiz. O zaman markette görüşürüz arkadaşlar. Bakıyorum.
Baba.
Bu tabaklar da hiç değişmiyor arkadaşlar. Bir tane alabilirsin. Öyle tabaklar var. Şöyle tabaklar da varmış. Benim çok fazla var ama. Turuncusu var bir de. Hmm, şu fırın kabıymış bunlar. Küçük. Yeter. Biraz abur cubur alalım diyorum ama gofret falan mesela. Şunlar da bir kere açtım mı bayatlıyor. O yüzden istemiyorum. Hmm. Şunlar çocukların eline vermeye iyi olabilir.
Şöyle son.
Tamam, hadi gidiyoruz Mirancığım. Anne doldurmuş burayı.
Anne ben bunlardan alacağım bir de.
Tamam, başka da abur cubur yok ama, tamam mı?
Çünkü bayağı var burada.
Evet.
Alacağım.
Bebeğim araba.
Şimdi pizza alacağız ama birçok çeşit var. Normalde şu ya da şunu alıyorum. Ama şöyle bir şey gelmiş. Bu da tekli. Verona diyor. Fiyatına bakıyorum. Verona. sekiz doksan beşmiş. İndirimdeymiş şu an. Hangisinden alayım? Bir, iki. Marketten geldik arkadaşlar. Aşırı sıcak. Aslında çocukları biraz şöyle dolandıracaktım ama gerçekten çok sıcak. Sadece A yüz bire girdim çıktım. Bir de böyle ağır şeyler aldım. Süt, meyve suyu, kola falan. Ee, taşıması da çok zor oldu. Daha da çok terledim çocuklarla. O yüzden hemen geldik eve. Ee, aynı süt böyle bir sürü abur cuburlar almış. Bunları kendi almış arkadaşlar. Ee, bugün ne istersen o dedik. Birazcık abartmış olabilir Almila Su. Şöyle Crocs almış. Ondan sonra böyle Harley'ler almış. Benimo falan almış. Ben de bunu çok sevdiğim için bir tane bundan aldım. Ee, şu sosu çok seviyorum. Burger, Amerikan style, bilmiyorum yani adını tam olarak okuyamıyorum. Şöyle bir sos A yüz birde satılıyor. Ben buna bayılıyorum. Çok severek yiyorum. Çok güzel. Denemediyseniz tavsiye ederim ama e, geçen gün şu Burcu markasının sarımsaklı mayonezini aldım. Beğenmedim çok. Yani yiyeceğiz ama bitene kadar çok da böyle aman aman güzel değil. Bu Tukaş'ın ketçap mayonezi, Tukaş. Tukaş'ın ketçap mayonezini de hiç beğenmedim. Bir daha o markayı da almayı düşünmüyorum. İki tane süt aldım. Bizde en çok tüketilen şeyler süt arkadaşlar. Sonra yine şöyle Danone'nin kakaolu sütünü aldım. Miranda, Almila'da, Halis de çok severek içtikleri için bizde çok uzun gitmiyor bu sütler. Bir de bana şey diyorsunuz işte Esra e, yıkamadan koyuyorsun falan. Ben artık pes ettim arkadaşlar. E, ben de yıkıyordum, deterjanlıyordum, sirkeli suluyordum. Yani hepsini ben de yaptım tabii ki. Ama bu pes eden bir grup var ya, işte ben artık o grubun içerisindeyim. Artık pes ettim. Elimi hiçbir yere sürmeden, yani elimi ağzıma yüzüme sürmeden yerleştiriyorum. Sonra ellerimi güzelce tekrardan dezenfekte ediyorum.
Artık ne ıslak mendille geç siliyorum, ne başka bir şeyle siliyorum. Gerçekten artık yani pes dedim çünkü. Artık şu düşüncedeyim. Olacaksak artık olalım ve kurtulalım ve bitsin artık. Yani ben, hepimiz olalım kurtulalım. Yani yoksa bu pandeminin başka türlü geçeceği yok gibi geliyor bana. Şöyle çikolata almış. Bir de şöyle şunlardan aldım ben. Ellere vermeye dışarılarda iyi oluyor. Sonra şöyle tost ekmeği aldım. Biz çok seviyoruz ailecek bunları. Tost yapmayı böyle. O yüzden bundan aldım. Ee, pizza aldım. Gördünüz zaten. Şu Verona markasının iki tane pizzasını aldım. Şöyle bunları yapacağız zaten. Bir adet kola aldım. Sonra bir adet çocuklara meyve suyu aldım. Yine şunu ne kadar çok harbiye almış annesi. Bunları anneme aldı. Şöyle cipsler aldık. Bunun bir tanesini şimdi yiyorlar. Bugünü ailenin günü ilan etmekle yanlış yapmışız bence. Anne abur cubur doldurmuş. Bakar mısınız? Bunlardan bir sürü almış. Bir tane bundan almış. Bir tane bundan almış. Yine böyle. Sonra muz istedi Almira'sı. Miran da seviyor muzu. Evet. Bir tane de Miran'a da aldı sanırım bundan. Armut ve muz aldım arkadaşlar. Evet, şimdi şunları da hemen balkona yerleştireyim ben. Pizzamızı fırına koyduk. Şu an benim ayaklarımın yansımasını görseniz de pizzamız fırında. Çocuklar oyun odasına gitti gördüğünüz gibi. Almina'nın oyuncakları yerlerde. Burası ne durumda?
Sen toplayacaksın.
Burası gördüğünüz gibi bugün Almina'nın günü tabii. Ama çok daha fazla dağıtmayın, olur mu?
Olur. Pişti mi?
Daha pişmedi, pişiyor. Aşkım benim.
Anne bak ben tadı.
Bal oğlum.
Anne bak çok tatlı olmadı.
Evet. Miran.
Kaşıntımıza değindir de çok tatlı oldu.
Evet. Miran. Miran.
Anne bir şey diyeceğim. Ben bu hangisi? Ha benim büyük bebekler böyle siyah saçı var, onun kardeşi.
Evet.
Evet.
Anne bunun ayakkabısı nerede? Aa, bunlar da.
Aa.
Evet bunlar, bunun teti nerede?
Bilmiyorum ki aşkım oradadır ama çok dağıtma, tamam mı Almila? Mira. Anneciğim.
Ayrı bir yere dökeyim yoksa karışır.
Ama topla bak, döktükten sonra topla bulabil, tamam mı? Aşkım.
Pony de. Şu şeyi. Anne bak triçe.
Bu odayla alakalı. <laughs>
Arkadaşlar benim triçelerim de var biraz. İki tane, üç tane falan.
Bu odayla alakalı değişik fikirlerim var arkadaşlar. Bu oda değişecek. Ee, gerçekten bu odanın bu halde olması artık e, beni rahatsız ediyor. Yaklaşık üç yıldır böyle.
Yeah.
Ve gördüğünüz gibi zaten oyuncaklar azaldı. <laughs> Miranda burada diğer oyuncakları çıkartıyor. Böyle evin son genel durumu böyle. Her yer dağınık gördüğünüz gibi. Ama Esra'nın bugün umurunda değil arkadaşlar. Çünkü çocuklar mutlu olsunlar yeter ki. Gerisi çok da önemli değil. Balkonun kapısını kapatalım. Çünkü mutfaktan çıkacağız. Çok, hava çok sıcak ama çok kötü bir rüzgar var. Evet. Almina Su'ya ne yapmak istersin diye sorduğumda oyun oynamak istiyorum dedi. Kendim oynayacağım dedi. Sen bilirsin dedim. Kendin bilirsin dedim yani. Hiç bana sen oyna falan da demedi. Saçlarım neden böyle? Öyle arkadaşlar. Bugün Almina'nın gönlünü yapıyoruz işte. Gene. Anneciğim yap gene. Nasıl anneciğim yaptım? Hmm, yaptım böyle, yap gene. Öp anne. Anne öp. Buradan, yanaktan böyle. Böyle. Yap anne. Anne öp. Öp. Ama böyle. Mira. Mira.
Ne? Ne? Mama. Mama sen yap.
<laughs> Anneciğim yap. Anneciğim yap. Anneciğim yap. <laughs> Sen büyüdün artık ya. Bir de konuşsan artık. Ne zaman konuşmayı düşünüyorsun? Bay bay yap ablalara.
Pizzamız hazır arkadaşlar. Bence çok güzel gözüküyor. Fiyatına göre de çok güzel. Yani normalde ben tekli alıyordum ama e, şey dörtlü beşli olanlardan alıyordum. Ve üzerine hep malzeme ekliyordum. Ama gördüğünüz gibi bol malzemeli. Tabii üzerine ben kaşar ekledim biraz. Başka hiçbir şey eklemedim. Onun dışında malzemesi bol. Tadına bakacağım şimdi. İnşallah güzeldir. O zaman bize afiyet olsun.
Ben anne kötü olsa da kötü olsa da yerim.
<laughs> Kötü olsa da yer misin? Tamam. Şimdi çizgi film izleyeceğiz biz. Değil mi Miran? Çizgi filmimizi açtık. Kızım yanımda yatıyor. Miran burada.
Vermezsin.
Evet.
Aa!
Aa, kimler?
Ne de?
De?
Anne ben duruyor mu orada?
Kim var Miran burada?
Anne ben duruyor mu orada?
Bakın. Az önce dediğim gibi Ayşegül ablam aradı. Kuzenim. <laughs> Miran gene sizi öpmeye geliyor. Kuzenim aradı. Ay bir anlattırmadı ki. Buradasın burada. Kuzenim aradı. Az önce Esra oturmaya gelin akşam dedi ama Halis bugün montaja gitti. dört beş yere. O yüzden ee, Halis gelemeyebilir dedim. Bir arayayım dedim. Aradım, hala montajdaydı. Çok yorgunum Esra dedi. O yüzden ben gelmeyeyim dedi. Sen Miran'ı bana bırakıp gidebilirsin istersen dedi. Ben de tamam dedim. Vallahi benim de işime gelir dedim. <laughs> Yani rahat rahat otururum. <coughs> Halis işten gelince e, dayıma geçeceğim. Dayım yok gerçi, kuzenlerim var sadece orada şu an. Dayım köyde. Öyle bu akşam oradayız yani. Orada da zaten çekerim size geçince. Şimdilik evdeki son çekimim olsun. Çıkarken size haber ederim. Saat de yedi buçuk falan oldu. Bir saat, yaklaşık bir saat sonra falan Miran'ı zaten yatırırım. Halis de gelmiş olur. Bir yarım saat daha falan oyalayıp Miran'ı uyku saatine getireceğim. Şimdi balon oynuyoruz. Ben yatarak <laughs> oynuyorum. Onlar ayaktalar. O emziği ağzını hiç çıkarmıyor. Ya.
Anne.
<laughs> Biz geldik arkadaşlar. Gelirken çekemedim. Miranda uyumadı. <laughs> Halis'e kakaladım geldim. Daha doğrusu o söyledi. Günahına girmeyeyim adamın şimdi. Ben bakarım dedi. Git sen dedi. Geldik. Hay Esra bizi bu Esra burada karşılıyor bizi. Esra. Esra boyun uzamış.
Yine nasıl mutlu oldu. Gel. Bizi kameraya çekti diye. <laughs> Eslem.
Anne ben bebeğimi
Seni kameraya çektim değil mi ben? Seni kameraya çektim.
Hoş geldiniz.
Beni kapıda karşılamadı. Gidiyorum ben.
Hoş geldiniz.
Pandemi var, sarılamıyorum.
Olsun be.
Ben YouTuber'ım.
Ha.
Seni de göstereyim mi? Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Seni de ünlü yaptım. Ne yapıyorsun yenge?
Hoş geldin.
Hoş bulduk, öpmüyorum. Zeyno!
Aynen.
Ayşegül nerede?
Bu
Ayşegül beni kapıda karşılamadın, gidiyorum.
o şeyde.
He. Ay ben de baksana kolumu yaktım, elimi yaktım.
Allah Allah.
Yaşına gireceğim.
Yağdı mı?
Yandı, sen git. Hadise pizza yap dedim. Bugün pizza yemiştik, söylemesek. Sen git sıcak tepsiyi tut, soğuk tepsi diye. Bıraktım, koluma düştü. Baksana.
Köyde de ben ben de babam oldu. Tut dedim, bir tuttum, bir de sıktım böyle.
Anne çantam var.
Yanıyordu tepsi.
Ay vallahi hiç sorma, yanıyorum şu an. Gelin sizi göstereyim. Zeynep, bakın burada kim var? Çirkin hala var. Çirkin hala var. Zeynep abla mı gelmiş? Esra gel seni de göstereyim.
Ee.
Bu da çirkin Esra. Baksanıza çok çirkin. Gözün ne oldu senin?
Kızardı.
Neden? Ha, şunları da göstereyim. Burada da Umut var. Yakışıklı mı yakışıklı. Burada da Serra var. Güzel mi güzel değil mi Serra? Evet, onlar da gözükmeyi bekliyorlardı. O zaman kapatabiliriz. Bay bay yapın, kapatalım. Serra bay bay. Umut nerede? Heh, bay bay yap Umut.
Şimdi bir de içi çekeyim mi şöyle?
Ha, o öyle mi? Onu bak bilmiyordum. Şu an öğrendim.
Tabii. Burada bir sanat işliyoruz. Bir sanat.
Bir sana. Al işte sana. Pasta.
Sanat budur. Keşke fanusa koysaymışız. Çekeceğini bilseydim fanusa koyardım.
Yok artık. Gerek yok. Şu çayı bekliyorum. Bu da benim bardağım. Ezgi. Ezgi de böyle bardakta içmeyi seviyor. Ben de.
Oynatırsınlar, kızarım ben onlara.
Ben şimdi gel bak. Gel.
Koş, çabuk seni oynatsınlar.
Gel. Gel.
Serra'ya söyle, gelirim yanına.
Ablam beni oynatmıyor.
Hey. Siz benim kızımı nasıl oynatmazsınız?
Ay Allah'ım nereye koyuyor ya?
Oy. Serra neden oynatmıyorsun teyzeciğim?
Oynat, oynatıyoruz. E, ona hiçbir şey dokundurmuyor.
Hayır, dokunabilir benim kızım da, tamam mı? Tamam.
Ya ama
Evet. Soframız. Ben çok seviyorum diye kuzenim bana erişteli, erişte pilavı yapmış. Böyle soframızı kurduk. Oturacağız. Deniz manzaramız var tabii, burada karanlık olduğu için ne kadar görünür bilmiyorum ama manzarada oturuyoruz şu an arkadaşlar.
Görüyor musun?
Çaylarımız geldi. Şu bardak benim. Ben hemen alıyorum.
Ya bir keyfimiz var. Dur sen de. Hörüs gel.
Şöyle.
Ha, çekiyor musun hayatım?
Evet, çekiyorum.
Aa, çekip tartsak ya. Dur, aa ne geldi?
Ayşegül.
Hmm. Yapıyorsun değil mi?
Alıyorum maalesef. Ezgiler'de de Kamarış'a gittim mi hiç kimse şeker kullanmıyor. Sadece bizim için şeker koyuyorlar masaya. Vallahi. Şey, Trabzon'da da öyle, gönüllerde. Gittiğimiz hiçbir yerde şeker kullanılmıyordu.
Değil mi? Aldın mı?
Ne alayım?
Sen mi?
Bunun adı yalancı trileçeymiş arkadaşlar.
Ne sen kendine niye aldın?
Yalancı trileçe yapmış kuzenim.
Ya sen kendine falan bir şey alsaydın ya.
Bakalım tadına.
Yok, iyi.
Ya biri birazdan biz de uçacağız. Çok rüzgar var. Bak. Ha, bu buna değdi.
Biraz daha.
Nazara bakın. Hey, orta yerden ayrıldı.
Şuradan çek. Resmen bardak, bakar mısın?
Kalınlığına bakın bir de bardağın.
Ortadan gitti. Ne yaptınız beni?
Aa, benim, benim.
Az daha çatlatıyor musunuz? Bak bak resmen böyle ayrıldı ya.
Ama o benim çay bardağım. Belki benim.
Ben doldurdum ama. Benim bardağım.
<laughs> Hadi şimdi.
<laughs> Neyse gitsin de.
Ay.
Aa.
Kız bardak orta yerden çatladı.
Aynen ya.
Ayrıldı yani. Kesmiş gibi hani böyle. Aa, ve Ayşegül ablam dedi ki yeni bardak çıkarttım sana.
Patladı.
Yok be, gerek yok dedim ben de, hani bir daha şey yapma.
Ay iyi ki de çıkarttırmamışsın. Neden biliyor musun?
Nazar gitti.
Belki de kırılmayacaktı o. Yani bizde kalacaktı. Üstümüze kalacaktı nazar.
Ay vallahi. Kız.
Ay ay ay. Ama sana bir şey söyleyeyim bak. Başım ağrıdı biliyor musun? Bak başıma ağrı girmişti benim. Hatta şu an bile hissedebiliyorum.
Arkadaşlar videoyu montajlarken fark ettim ki ben videonun kapanışını çekmemişim. Şimdi videonun kapanışını çekeyim ve videoyu yüklemeye bırakayım. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.